Al lan, al lan mouse. Oha, indirdim vallahi vurdum. Mouse'u vurdum abi, tamam. İndirdim abi, bunu da vurdum. Çok iyi, tamam. Bir Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de World of Tanks oynuyoruz. Ee, bu sefer Waffenträger E yüz aldık. Bunu abi mühendis sandıklarından çıktı tabii ki de şuradan. Şuradaki abi hemen hatta mesela abi göster bak ne abi. Oyuncu göre geldim ve burada bakın. Abi ben sana şu bak abi. Zaten bak şu mühendisin yolunda abi şurada bir tane görev var. Burada zaten e, ben bu bundan bir tanesini yaptım. Buradan bir tane mühendis sandığı çıktı. E, ikinci şey bu şu an. Bunlardan yaparsak aynısından bir tane daha verecek. otuz beş tane olursak bir tane daha verecek. Ben bundan bir tanesini abi tamamladım ben bu görevi. Bir tanesini bir tane mühendis sandığı. Bundan şimdi bir tane şu dokuzuncu görevden geldi abi mühendis sandığı. Abi ben bu mühendis sandığı abi şuradaki e, şey abi kazandım. Şu tankı eee kazanmam yani sandık içinden bu tank çıktı abi. Waffenträger E yüz yirmi savaşta kiralık ekmek. Normalde abi bu tankın çıkma ona çok çıkan yüzde bir ihtimal falan var bu tank çıkma. Normalde aslında e, mühendis tankın aslında ha, başka premium tanklar çıkabiliyordu ama ona he, hediye edeyim. Bu sefer bize çıkma ihtimali en düşük olan tank bize çıktı abi. Waffenträger E yüz almış olduk. Oyun zaten E yüzden var bu. Waffenträger E yüz abi. Hatta zaten şu görevin abi en sonunda zaten bize bu tankı veriyor zaten. Bunda da zaten bu tank bize kiralık yani buradaki görevin sonunda da bize bu tank veriyor. Ama ben bu e, tankı sandıklardan aldım yani sandıktan şans eseri çıktı yani çıkmadı ama çok düşük bir tank ama ba- bana abi çıktı. Ve zaten bu tankı on dört e- e- ekmen de kullanabilirsiniz. O da zaten bu görevin yirmi görevin sonunda aynı tankı size veriyor. Ama abi ben bunu sandıklardan bir şekilde çıktı abi. Ben aslında D iki tanklar çıkar diye be beklemişim ama bana tam da çıkma ihtimali en düşük olan e, şey çıktı yani tank çıktı on seviye. yirmi saat önce varlık kullanabileceğiz abi. E, bir sonraki seferde diğer iki tanklar belki bize çıkar. Şimdi abi bu tankın özelliklerine bir, bak bir bakalım abi. Çok değişik bir tank gerçekten. beş yüz altmış hasar. Bu arada abi görevden tabi mühendis Hakan'dan bacak para falan da çıktı. Baya bir iyi kazandık yani. Bu tank aldığımız yolda abi kiralık. İşte abi mühendis sandıklarda bu şekilde tanklar çıkabiliyor. beş yüz altmış hasar iki yüz yetmiş altı delmesi var. Bu arada abi tankın dağılım isabeti çok iyi yani. Çok değişik bir tank gerçekten. Ben bile bir şekilde ayırdım abi. Mevcut mermisi iki yüz yetmiş altı ile altın mermi üç yüz elli yedi deliyor. Bayağı fena yani, çok iyi.
on seviye için herhangi bir donanım falan takmam zaten çok pahalı abi. Donanımı gerek yok zaten ama donanımsız bir tankın dağılım düşmesi çok kısa ve şarjörü tank abi. elli dört saniye top yüklüyorsanız o bazı kötüymüş ama yani e, beş tane şarjör ve beş tane e, şarjör yani arda arda atış yap- yapabiliyorsunuz ve dakika başlarsa iki bin altı yüz diyor, yani çok fena bir tank yani. Yani bir tank vurdunuz abi bırakmıyorsunuz, peş peşe patır patır veriyorsunuz yani öyle bir şey. Ve beş yüz altmış hasar çok değişik yani, çok iyi gerçekten. Ee, tank alsam ama tankın herhangi bir zırhı yok yani, çok zayıf bir zırhı tam geride oynamalık bir tank ama yani çok sağlam hasar verebiliyor ve şarjörlü olduğu için çok kısa sürede patır patır atabiliyorsunuz ve da- dakika başına hasar falan bayağı büyük, yani yüksek. Mürettebat'a kendinden öyle bir şekilde geliyor. Ben bu tankı aldım demek bu şekilde çıktı abi. Bütün yetenekle birlikte geliyor abi. Hemen bir oynayalım abi. Başlangıcı biraz uzattık ama gerçekten yani şans seçtik yani. Ben tabi bu kadar ee, evet abi, full on seviye A on seviye maçta sekiz seviye gördük, çok iyi, evet abi. iki yüz yetmiş altı öyle mevcut benim abi, çok iyi bir tank ya. Ben de bu arada ilk defa önce yirmi savaş bu arada kiralık geldi. Zaten normalde de bu tank kiralık geliyor da biz bunu sandıklardan abi aldık. Normalde sandıklardan işte T L altı çıkabiliyor, K V B çıkabiliyor, yetmişe çıkıyor. Ben aslında o tanklar çıkar diye beklemiştim. Bunlar çıkmadı. Tam tersine çıkma ihtimali daha düşük olan bir tank bana çıktı ve açtığım yani iki sandık almıştım ben. He, tek sandıkta iki bir sandıkta bana direkt bu tank çıktı yani. Tek tek bu tankı aldım yani. Çok şanslıyım gerçekten. Vallahi acaba bu tank eee başka alanda acaba yani a- acaba bu tank başka kime çıktı abi yani? yüzde bir ihtimalle bir tank çıkan var mı acaba? Bu arada elli dört saniye top yüklemesi var. Top yükleme çok hızlı ama abi. Ee, şarjörlü çok fena. Hiç kullanmadım gerçi, iki yüz yetmiş altı gelecek yani altı mermi ihtiyaç duymayız gibi geliyor bana yani. Yani bu seferki maç kolay. Aa spotlandık lan. Bence abi çünkü abi standart bir hemen şuradaki evin arkasına abi dur. Çekilin abi çekilin, siz bana yardım edin. Uy. Yani çok hızlı e, kısa sürede ateş ettiği için, şarjörlü olduğu için ben bence abi önde oynuyorsan bile abi bir, bir yani vurduğun zaman arda arda üst üste yani vurabileceksiniz ondan. Yok abi, oradan gözükmüyor, bir dakika abi dur. De- deneyeceğim abi dur. Al abi. Aha da indirdim. Hemen indirdim bir tane işte böyle abi pat pat. Şarjörlü daha daha e, üç.
Uy, televizyonu öldürdün, zırhını de delemedik ha. Çok sağlam. Ama abi saçma yani, yeşil göster nasıl zırhlı de delemedi onu ben de bilmiyorum. İndireceğim oğlum seni, televizyonu bekle abi bekle. İlk baş böyle birazcık önde ama hani yapacak bir şey yok. Abi bizi ha motorumuzu abi tamir edek. Bu arada ben bu televizyonu da artık indirdim. Al sana al sana. Ne oldu lan? Uf, nasıl delinmedi lan palet? Oğlum nasıl delinmedi? Ya abi nasıl de delinmedi lan? Çok iyi bu altı yüz ama abi. Top yükleme çok uzun ya. İndirecek bunlar bizi abi, dur abi. Top yükleme çok uzun ya. Hadi lan hadi. otuz saniye ne abi, çok uzun ne abi, çabuk yardım edin, bir yardım edin abi. Yardım edin hadi abi hadi. Lan televizyon benim üstüme gelecek ya abi adam. İyi abi tamam. Onu buldum yani, çok iyiydi yalnız bak aslında televizyonda ben de vuracaktım, arkadan bir sefer vurdum da. Topun yüklemesi bakın şu an bin altı yüz yirmi hasar attık. Tabi az oldu abi, az oldu yani bence bu tank göre bence az. Top yükleme o kadar uzun ki yani, evet. Topumuz yüklendi. Fragotto kırk altıyı indirebilir miyim acaba? İşte şarjörlü olması iyi abi yani, çok kısa sürede iki senede bir vurabiliyorsun. Ben bunu bu of gittik. altmış T P kaç, altmış T P, hayır hayır. Hayır altmış T P gelme lan buraya, gelme altmış T P gelme abi, kaç altmış T P. A- altmış T P bizi vuracak adamın ta taretinden bu onu demem be. Uy altmış T P bizi geçirdi abi. Şuna vururum şuna vururum. Gel lan buraya. Ah. Boşuna vurdum be adam. Yalnız bu altmış T P sıkıntı, o bizi vuracak ya. Dur belki ona ben. Oğlum altmış T P be. Ne oldu? Nasıl vuruyor? Oha altmış T P ya. Öyle zaman yapacak bir şey yok abi. Yanlış yapıyorum ben işte. Bu zırhı denemedik abi adam. Abi altmış T P vurdu ya. altmış T P sekiz yüz vurdu bana abi. Bu altmış T P çok sağlam abi. Demek ki iki yüz yetmiş derecekte altmış T P delemiyoruz. Abi ben yalnız bu tankada yerde de yani şey yapamıyorum ki abi ya mecbur. Tamam bak şu S T için geçtiği ev çok iyiydi.
Evet, geçtik. Alanda topumuz yüklenmemiş. Bu ne lan? Kodos o bak kaçta da var. Benim takım abi. iki saat top yüklenecek de adama vuracağım. Doho. Hadi be, hadi be. Ona büyük ihtimalle bonus abi vurdum. O mermi abi kesin ona şu an girdi. Lan ne, nereye gidiyor bu mermi ha? Abi isabetsiz çok ya. Hani is isabet abi, bu ne oldu? Mantık ilk tane mermi X'e gitti mi bu boşa? Abi yapma bunu ya. Ya isabet dedik şey dedik de yani. Abi olmadı böyle, bak yine biz vur- vurulacağız ha böyle giderse abi. Ya abi sadece bir sefer mi vurdum bu ona şimdi? Yalnız bu tankı evde oynaması da sıkıntı abi. Ben daha hiç bu tanka alışamadım var ya. Kusura bakma, ben çok şey oldu yani. Ben full böyle bunda bekleyeceğim. Tankımız da yavaş. Hele şükür vurdum yani de yani çok kesin bu arada isabet etmeyecek. E, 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 e yüz abi şu an vurdum ama bağıracak <laughs> geç oldu o. Benim onu daha önce vurmam lazımdı. Son bir tane kaldı mermim. Ondan sonra elli beş elli dört saniye yüklemeye. Hiç ben buraya abi geçmeyeceğim. Ben aşağıdayım. Hasar olmuş şeyimiz hemen abi. Telsizimizi tamir edelim. Of of of. Nereden gördünüz lan beni? Gel lan tek tek gel, hadi gel ya gel. Abi hiçbiri de gözükmüyor ki bak. Sanırım he, benim attığım o kör mermiler girmiş gibi. Bak ne ben çünkü yüze en fazla e, bin hesap attım. Yani oyunda bin hesap burada bin beş yüz kırk bir diyor. Galiba abi görmeden vurduktan bence girmiş, evet. bin beş yüz kırk bir abi, tamam, iyi oynamışsın abi. Benim attığım bak kör mermiler girmiş demek abi. Ben de diyorum niye isabet etmedi abi. Çünkü isabet etmesinin imkanı yok abi, yani bu kadar iyi dağılımla isabet etmemesi mümkün değil. Tabii ki de isabet etmiş yani. Yani iki tane zaten kör sanmışım. İkisi de isabet etmiş demek abi. Ben orada bin yazıyordu. Demek ki bir tane vurduğum maçta girmiş yani. Orada baktım bin beş yüz kırk bir yazıyor. Adam çok hızlı kaçma, bu nasıl vurayım ya? Dur abi dur.
Oha. O ne lan abi, nasıl delemedi? Uy, bu nasıl bir tank lan? Aa, bu sefer işim bitti, bu sefer şimdi gel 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 gel. Yok abi, bu adam çok sağlam lan. Bir sefer deldim, bir sefer sekti. Nasıl bir tank avcısı lan? Polonya takarsa Polonya gerçekten çok zırhlı ya. I S yediyi de vurdum, tamam. Lan nasıl spotlandım, aa dur dur. Lan spotlandık buradan. Kaçıyorum ben abi, kaçıyorum, tamam. Yani geride oynamak bile suç bizim için abi, yok. Uy, çok fena oldum ama evet, indirdi bizi. Ya bu nedir ya? İyi hasar attım ama oradan bir spotlarla bak bu sefer en yüksek hasar attım galiba. bin yedi yüz hasar attım yani. Anca bizim üç yüz elli derecek altı memo kullanmamız gerekiyor. O halde öyle bak ben. Uy ya dur, T otuz iki ile şeye bakacaktım abi. Geç T otuz ikiye geç. Öldü adam ha, dur. I S yedi aa, ben bu zırhını abi deldim. I S yediyi deldim de şu şu tank çok sıkıntılı abi. İsmi tam okuyamamışım de çok değişik. Böyle bin yüz vurdum. I S yedi altı yüz vurmuşum. Yine iyi hasar yapmışım lan bak. Şunlara göre fena değilim abi ha. Kaç abi? on dört savaş kalmış. altı maç almış. Hadi bakalım. Az da oynayacak. Az da oynayacağız. Hadi bakayım. Tanka ha işte. Alıştım sayılır, alışamadım ya işte. Daha tankın bomba top yüklemesine alışamadım. Onun dışında tank güzel abi. Tankın isabet güzel abi. Yani çünkü bizim vurduğumuz yerden isabet etmeyen şeyler de var yani. Oh, yine böyle harita geldi, tamam. Ama işte bu haritada çok önde oyuncu oynadığımız için çok fazla vuruyoruz. Ha, bu sefer ben her tankı delerim. Altı men bağlayacak boşuna kullanmışım ama yapacak bir şey yok abi yani. Karşıdan çünkü Mausken var. O obje iki yüz altmış sekiz bölü dört belki zırh sağlam olur bilmem ama çok sağlam değil gerçi o ya. İyi, yetmiş yedi arkadaymış. Nerede o mouse? Al lan al lan mouse'ken. Oha, indirdim vallahi vurdum. Mouse'u vurdum abi, tamam. Lan spotlandı, kaç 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 kaç.
Ya abi nasıl bizi gördü oradan ya, adama bak. E yetmiş yedi bizi oradan gördü ama o çok güzel. Ben bak şu göreve tamamladık, tamam. House gene vurdum. Üstüne bin yüz hasar, çok az hasar attım bu arada, böyle olmalı tamam yani, yapacak bir şey yok. Bir spotta da bu arada ya bir çekil sen de, çekil ya çekil. E yetmiş yedi bu sefer ben seni indirme abi, kim beni spot diyor burada, beni göremezler, dur. Aha sana E yetmiş yedi ne oldu, beş yüz elli bir. Hadi bir daha, hadi bir daha. Azıcık daha vurmuyoruz. Bu arada iki tane kaldı şeyimiz, mermimiz. Gel abi gel. İndirdim. Aa bunu da vurdum. Çok iyi, tamam. Bin, aa bu sefer kaybettik ama yine bin yüz hasar attık. Ama bu sefer ben ölmedim ha. Bu sefer ben ölmedim. Abi nasıl bir süre geçiyor abi? sekiz yüz dört önde üst, üst nasıl ele geçiyor? Çok saçmaydı bu sefer ha. Çok saçmaydı abi yani. sekiz yüz dört öndeyse maçı bize vermesi lazım ki maçı kaybediyoruz. Ama bak, aa bu tank on seviye ya biz şey he, aa bak buradan da aldık abi yetmiş beşimizi. Tank on seviye abi olduğu için bize tahvil veriyor. on seviye takada abi hafta güç tahvil kazanma şeyi var. En çok buna vurdum bu arada. Mouse çok fena indirdim mouse gene var ya. Ama güzel hasar attım. Daha fazla hasar atacaktım da üstü ele çevirdi dedi. Buradan pat diye kafasına bir tane çakar bunun. Gel altmış tabi, gel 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 gel. Yine mi sekiyor abi? Habire sekiyor. Oo dokuz yüzü vurdu bize adam, dokuz yüz. Abi nasıl ben ikisi de benim sekte attık, nasıl seker lan mermiler? Nasıl seker oğlum, nasıl seker? Şarjör bitince elli saniye top bitti ben buna ve demek ya buradan sekiyor. Buradan da kırmızı gösteriyor. Oğlum bu tank çok sıkıntılı ya. Adam fazla kendini göstermek için mermi oradan sekti. Ucundan şu olduğu için sekti. Ta taretinden görsem belki vururum da onu. Taretten vurmam da zor. Şu bari şu E, E yüzü bari alayım ya. Oy, adam direkt vurdu ya. Tam ben de vurmuştum var ya. Pat direkt indirdi var ya. Neyse abi. Burada ne verecek? Task verecek. Evet, yani paramız bayağı bitti orada bakın.
Kestim. Yani zaten bir şurada yine mühürünün sandığını ileriki biz görevini açarız. Hemen bakın mürettebatlarımız yükselmiş. Tabi birazcık da mürettebatlarımız da birazcık e, seviyesi e, yüzdesi yük yükselmiş. Belki birazcık da görünmez oldu da. Şu anlık çok kolay spotlanıyoruz yalnız. Yani tank güzel, yüzde bir ihtimalle bana çıktı şansımıza. Oynamış olduk, güzeldi. Ee, inşallah bir sonraki sefer diğer e, tanklarda çıkar karşımıza. Diğer premium tanklarda alırız böyle sanki. Evet. Bu, bugün bu kadar. Sonraki görüşmek üzere. Hoşçakalın.